Çocuklar, merhaba. İşte yeniden bir masal zamanı. Sizin için seçtiğim masalımızın ismi Çizmeli Kedi. Bir zamanlar iyi yürekli bir değirmenci varmış. Üç oğlu ile birlikte yaşarmış. Yaşamının son günlerinde üç oğlunu yanına çağırmış. Mallarını oğullarına paylaştırmış. Büyük oğluna değirmeni, ortanca oğluna eşeğini, küçük oğluna da kedisini vermiş. Yaşlı değirmenci bir süre sonra ölmüş. Çocuklar babalarının isteği gibi malları paylaşmışlar. Değirmencinin küçük oğlu kediye şöyle bir bakmış. Büyük abim değirmeni aldı. Buğdayları öğütür, zengin olur. Küçük abim eşeği aldı, yük taşır, karnını doyurur. Ben bu kediyle ne yapacağım diye düşünmüş. Değirmencinin kedisi sıradan bir kedi değilmiş. Sahibinin düşüncelerini anlamış, konuşmaya başlamış. Lütfen üzülmeyin. Sizin için harika bir fikrim var. Bana bir çizme, bir şapka, bir de elbise alın. Ne kadar becerikli olduğumu göreceksiniz. Değirmencinin küçük oğlu kediye şaşkınlıkla bakmış. Kedinin ne yapacağını çok merak etmiş. Bunun için üzerindeki son parayla onun istediklerini almış. Kedi alınanları giymiş. Hemen işe koyulmuş, bir tavşan yakalayıp krala götürmüş. Bu armağanı efendisinin gönderdiğini söylemiş. Kral giydikleri yüzünden ona Çizmeli Kedi adını takmış. Çizmeli Kedi sonraki günlerde de krala birçok armağan götürmüş. Götürdüğü her armağanı efendisinin gönderdiğini söylüyormuş. Çizmeli Kedinin götürdüğü armağanlar kralı çok memnun etmiş. Kral da Çizmeli Kedinin efendisine armağan göndermiş. Günlerden bir gün kral kızıyla geziye çıkacakmış. Çizmeli Kedi bunu duymuş. Efendisini kralın yolu üzerindeki ırmağa götürmüş. Ondan giysilerini çıkarıp ırmağa girmesini istemiş. Efendisi Çizmeli Kedinin istediğini yapmış. Beklemeye başlamışlar. Bir süre sonra kralın arabası ırmağa yaklaşmış.
Çizmeli kedi bağırmaya başlamış. "İmdat, efendim boğuluyor." Kral arabasını durdurmuş, muhafızlara genci kurtarmalarını emretmiş. Çizmeli kedi kralın yanına yaklaşmış. "Kralım, hırsızlar efendimi soydular, bütün parasını ve yiyeceklerini alıp kaçtılar" demiş. Kral bu duruma çok üzülmüş. Elbiselerinden birini çizmeli kedinin efendisine vermiş. Çizmeli kedinin efendisi giysileri giymiş. Prenses onu görünce çok beğenmiş. Çünkü genç adam bu giysilerle bir prense benziyormuş. Kral geziye onun da katılmasını istemiş. Genç adam memnuniyetle kabul etmiş, arabaya binmiş. Çizmeli kedi onlardan önce yola çıkmış. Yol kenarında iki köylü görmüş. Onlara "Prensimiz yakında buradan geçecek. Ona saygılarınızı iletin" demiş. Köylüler kralın arabası geçerken "Yaşasın prensimiz" diye bağırmışlar. Kral halkın gence gösterdiği ilgiye şaşırmış. Çizmeli kedinin efendisi ile kralın kızı birbirlerine aşık olmuşlar. Evlenmeye karar vermişler. Düğünleri 40 gün 40 gece sürmüş. Genç adam çizmeli kedi sayesinde bir prens olmuş, mutlu bir hayata kavuşmuş. O günden sonra çizmeli kediyi yanından hiç ayırmamış. Çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımı beğeniyorsanız beğenip abone olup bildirim zilini açar mısınız? Böylelikle masallarımı kaçırmamış olursunuz. Çocuklar, düzenli kitap okursanız okuduğunuzu anlama süresi zamanla iyileşmekle kalmayacak, bunun yazma ve iletişim becerileri üzerinde de olumlu bir etkisi olacaktır. Ayrıca sizi iyi bir gece uykusuna hazırlar. Çocuklar, hayat siz çocuklarla çok daha güzel. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın.